İdeal dış genital görünüm nasıl olmalıdır? Üstte bir tepecik şeklinde mons pubis, onun devamı şeklinde aşağı uzanan büyük dudaklar, büyük dudakların içerisinde küçük iç dudaklar olarak bir dış görüntümüz mevcuttur. İdeal olan mons pubis yani tepedeki kabarıklığın sarkık olmaması, büyük dudakların onun etrafında düzgün bir şekilde aşağıya doğru uzanması ve iç dudakları kapatacak şekilde bir pozisyonda durmasıdır. İç dudaklar dediğimiz ise ince yapıdan, tüysüz, dış dudakların dışına doğru sarkmayan görüntüde ve içi pembemsi görüntüde olması gereken iç dudak yapımız vardır. Ancak her kadındaki anatomi farklıdır. Dolayısıyla eğer siz iç dudaklarda bir genişleme, yani dıştan bakıldığında eğer içeride bir görüntü yoksa ve dışa doğru bir sarkma olduğunu hissediyorsanız mutlaka bizim tarafımızdan değerlendirilmesinde fayda vardır. Çünkü dış genital estetiği günümüzde oldukça büyük bir önem kazanmıştır. Nasıl bir yüz estetiğimiz varsa dış genital estetik de kadının kendini güzel hissetmesinde, hatta cinsel ilişkiden haz almasında önem arz etmektedir.